Artık konuya girmenin zamanıdır çocuklar.
Tabii. Şimdi size söyleyeceğimiz şey sizi çok üzecek. Ama lütfen telaşlanmayın. Çünkü biz bu noktaya Yasemin'le beraber anlaşarak geldik. Her şeyden önce şunu bilmeniz gerekiyor ki biz Yasemin'le birbirimizi dost olarak çok seviyoruz. Ve bu hep böyle olacak. Şimdi mesele şu. Biz ayrılmaya karar verdik.
Ne? Neye karar verdiniz?
Ayrılmaya karar verdik babacığım.
Abla?
Üzüldüğünü biliyorum Işık.
Senin haberin var mıydı?
Hayır baba, yoktu.
Çok üzüldük Ahmet. Bilmiyorum ne yapacağız.
Ben onunla konuşurum, ne olduğunu anlarız.
Evet evet, sizi dinler Selma Hanım.
Ahmet de konuşur.
Tabii tabii, mutlaka.
Biz kalkalım artık.
Çayınızı içseydiniz.
Neyse, başka zaman. Zaten bizim de hiç tadımız tuzumuz kalmadı Selma Hanım.
İyi günler.
Hay Allah.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Ne oldu böyle aniden çocuklar? Biz de kör değiliz ya. Bir şey olsa görürdük herhalde.
Ay bu nereden çıktı böyle? Çocuklar aklınızı mı kaçırdınız siz?
Olmaz. Bir daha düşüneceksiniz. Evlilik çocuk oyuncağı değil.
Üstelik minicik bir kızınız var, o ne olacak? Bir şey söylesene sen de Lale.
Biz Necdet'le hep dost kalacağız. Rüya bu ayrılığı hissetmeyecek bile.
Olur mu canım öyle şey? Cin gibi kız. Nasıl kandıracaksınız onu?
Yok yok. Olmaz tabii. Siz bu meseleye oturun, bir daha düşünün.
Babacığım biz kararlıyız. İkimiz de. Onun için en iyisi siz bu fikre kendinizi alıştırın.
Ne oldu anlayamadım. Hani Ayla'nın Ahmet'e düşkünlüğünü gördükten sonra bu olanlara inanamıyorum.
Aslında isabet oldu. Kim bilir bu rüya meselesi ortaya çıkınca ne düşüneceklerdi.
Bunda Ahmet'in bir kabahati yok ki, ne düşünebilirler?
Ay bilmiyorum abi. Sen hiç konuşmadın. Hı? Ne düşünüyorsun?
Şu anda en son istediğim şey bir evlilik.
Ah canım benim, canım. Tabii, ne kadar haklı.
Galiba bu evlilik iptali herkes için çok iyi oldu.
Ama Ayla neden vazgeçti onu anlayamadım.
Düşünüyorum, düşünüyorum, bir sebep bulamıyorum. Oğlumun ne kadar iyi bir baba, ne kadar iyi bir koca olduğu ortada. Çalışkandır, dürüsttür, nezaket sahibidir. Yasemin çalışırken evini ihmal mi etti acaba? Necdet buna mı kızdı?
Yok artık. Hangi devirdeyiz canım?
İyi de ne oldu o zaman kızım? Hem hepimiz biliyoruz. Yasemin dik başlıdır. Oğlanı bezdirdi belki.
Ya anne neden suçu hep Yasemin'de aramaya çalışıyorsun?
Çünkü Necdet'i çok iyi tanıyorum. Karısını üzecek bir şey yapmaz o.
Emin misin?
Eminim.
Ama çok yanılıyorsun anne. Bu evlilik abim yüzünden bitiyor.
Ne diyorsun sen Lale?
Abimin bir kızla ilişkisi var.
Ah!
Pastanede çalışan biriyle. Ya. Bir daha bilmeden konuşma öyle.
Necdet bunu nasıl yapar? Delirdi mi bu çocuk? Kimmiş bu kız? O çok bilmiş şey mi? Adı neydi onun? Güzin miydi? Neydi onun adı?
Güzide, alçak sesle konuş, babam duysa çok kötü olur.
Görüyor musun zamane kızlarını? Ne kadar ayıp. Yuvayı yıktı, şimdi mutlu olacak ha?
Bilmiyorum anne. Onun ne düşündüğü umurumda da değil açıkçası.
Ay inanamıyorum Lale, inanamıyorum. Bunu nasıl yapar?
Çok üzüldüler değil mi?
Alışacaklar.
Bugün Güzide okula geldi.
Neden? Ne istiyormuş?
Ayrılacağımızı öğrenmiş. Kendini sorumlu tutuyordu. Aramızdaki ilişkinin boyutlarından ona bahsettim Necdet.
Neden Yasemin? Niye gerek duydun buna?
Çünkü senden ayrılmayı düşünüyordu. Kendini suçluyordu. Bilmesi gerekiyor diye düşündüm.
Rüyadan bahsettim ben.
Evet.
Demek ki bugün ziyaret günüymüş. Ahmet de pastaneye geldi bugün. Hı hı. Rüyayı nüfusundan çıkartmamı istiyor. Onu reddedecekmişim. Ki o da böylelikle onun nüfusunu alabilmek için gerekli davayı açabilecekmişmiş. Benden istediği şeye bak.
Anne. Anne çok gürültü yaptınız. Uyuyamıyorum.
Sen ne zamandır buradasın bir tanem?
Bilmiyorum.
Yatalım mı artık?
Evet. Ben de sizinle oturacağım.
Biz de yatıyoruz şimdi kızım.
Hadi bakalım kapat gözlerini.
Anne.
Efendim.
Ahmet bizim neyimizi alıyor?
Çok sevdiğimiz, çok yakın bir arkadaşımız.
Babam da seviyor mu?
Tabii ki seviyor. Hadi iyi geceler.
Tamam.
<laughs>
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.